Merhaba arkadaşlar. Malum Kurban Bayramı ve biz de kavurma yapacağız. Malzemelerimizi sayıyoruz. bir kilo dana kuşbaşı et, birazcık kuyruk yağı, iki tane soyulmuş domates, üç dört tane sivri biber, iki tane kapya biber, bir tane kabuklarıyla beraber yıkanmış patates, iki diş sarımsak, bir adet soğan. Şimdi etimizi kavurmaya başlayalım. İlk önce kuyruk yağımızı tenceremize aktarıyoruz. Bunu yavaş yavaş kavuracağız. Kuyruk yağı yağını saldı arkadaşlar. Şimdi eti ekliyoruz. Şöyle etimizi mühürlüyoruz. Şöyle her tarafı mühürlendikten sonra kapağını kapatacağız. Evet, etimizin her tarafı mühürlendi. Suyunu da hafiften saldı. Şimdi bu tencerenin kapağını kapatacağız ve kısık ateşte pişmesini bekleyeceğiz. Kimi et çabuk pişer, kimi et de geç pişer. Bakalım bu geç mi ya da erken mi pişecek arkadaşlar. Şimdi tenceremin kapağını kapatıyorum. Tenceremizin kapağını kapattıktan sonra altını kısık ateşe at-, alıyoruz ve bu yavaş yavaş kaynayacak. Evet, etimiz kavrulurken biz de diğer yanına koyacağımız malzemeleri hazırlayalım. Doğramasını yapalım. İlk önce patatesinden başlıyorum. Bu patatesi elma dilimi yapacağız ve kızartacağız kabuklarıyla beraber. Şöyle elma dilimleri halinde bunu hazırlayacağız.
Evet arkadaşlar, etimizi açtık. Bakalım. Bir yarım saat oldu. Etimiz burada pişiyor. Şöyle suyunu, kendi saldığı suyunu çekmeye başlamış. Bu suyu tamamen çektiği zaman zaten hemen hemen pişmiş olur. Bir yarım saat oldu. Tahminen bir on beş dakika sonra, bilemedin yirmi dakika sonra bunun pişmiş olacağını tahmin ediyorum. Şimdi kısık ateşte tencerenin kapağı kapalı bir şekilde pişmeye devam edecek. Evet arkadaşlar, bir on beş dakika daha geçti. Şimdi bakıyoruz. Şu kapağı koyayım. Şimdi bakıyoruz. Etimiz suyunu hemen hemen çekti. Evet arkadaşlar, etimiz suyunu çekmiş. Şimdi baharatını verip baharatını verip servise hazır şekilde tabağına koyacağız. Baharat olarak iki çay kaşığı tuz atıyoruz. Siz bunu artırıp eksiltebilirsiniz. Size kalmış bir şey. Bir tat çay, çay kaşığı yine karabiber veriyoruz. Ve bunlarla beraber biraz kavuracağız. Evet arkadaşlar, bunlarla beraber biraz daha kavuracağız. Ve bitmiş olacak. Evet. Tuzumuzu ve karabiberimizi verdikten sonra biraz kavurduk. Ve şu anda kavurmamız hazır. Eğer arkadaşlar biz önceden kuyruk yağı vermemiş olsaydık şu sona doğru baharatını verince biraz sıvı yağ verecektik parlasın diye. Ama biz kuyruk yağı kullandığımız için ona gerek yok. Zaten parlıyor. Evet arkadaşlar, bu şekilde altını da kapatıyoruz.
Evet arkadaşlar, kavurmamız hazır. Şimdi yanına koyacağımız diğer malzemeleri hazırlayacağız. İsterseniz bakalım pişmiş mi diye. Şöyle bir tane alayım. Şöyle size göstereyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi etimiz pişmiş. Evet, şimdi yanına koyacağımız diğer malzemeleri hazırlayalım. Evet, diğer malzemeleri hazırlıyoruz. Tencereye biraz zeytinyağı veriyorum. Evet, şimdi kapya biberle sivri biber veriyoruz. İlk önce bunları kavuruyoruz. Şimdi soğanını veriyoruz. Biberler bir süre kavrulduktan sonra, hafif bir yumuşadıktan sonra soğanını verdik. Şimdi soğanıyla beraber biraz kavuracağız arkadaşlar. Evet, böyle soğanı da kattıktan sonra kavurmaya devam ediyoruz. Evet, biberleri verdikten sonra beş altı dakika biberleri kavurduk. Sonra soğanı verdik. Soğanı da beş altı dakika kavurduktan sonra şimdi de domatesini veriyoruz. Böyle beraber yine kavurmaya devam ediyoruz. Böyle de bir üç dört dakika dursun. Sonra patatesini vereceğiz. Evet, domatesler de iki dakika kavrulduktan sonra şimdi daha önce kızartmış olduğumuz patatesleri veriyoruz. Bunu da iki çevirdikten sonra baharatlarını vereceğiz. Baharat olarak da arkadaşlar şöyle bir çay kaşığı tuz ve yine bir çay kaşığı kekik atıyoruz. Şöyle harmanladıktan sonra arkadaşlar kavurmanın ve pilavın yanına koyacağımız malzememiz de hazır olmuş oluyor. Evet. Yemeğimiz şu anda tamam. Şimdi servise sunalım. Evet. Şimdi servis tavamıza alalım arkadaşlar. Şöyle önceden yapmış olduğumuz pilavın yanına biraz kavurmamızdan alıyoruz. Evet. Sonra da o kavurduğumuz karışımdan da onun hemen yanına alıyoruz.
Evet. Bu şekilde arkadaşlar. Kavurmamız iyi pişti. Bu karışımımızla birbirine özdeşleşti. Pilavımız şöyle bir tabak. Herkese afiyet olsun.